Ne bakıyorsun lan?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Engin, kanalıma hoş geldiniz, sefa geldiniz. Arkadaşlar bugün YouTube keşfetimde neler var 4. bölümüyle karşınızdayım. Bu tarzda daha da video istiyorsanız videoyu beğenip lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Size yalvarmak istemiyorum arkadaşlar. Bildirim zilini de basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Yanındaki çıkan Instagram adresimde takip edersiniz. Beni öyle mutlu edersiniz ki 10K'ya adım adım gidiyoruz. İçeriklerinizi, fikirlerinizi yorum bölgesine yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi lafı daha da uzatmak istemiyorum. 4. bölümümüze geçelim arkadaşlar. Bakalım Shorts keşfetimde neler var, hangi videolar çıkacak. Sizler için derledim. Hadi videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başladık. Bakalım keşfetimizde neler var. Derledim arkadaşlar sizler için. Burada ne olacak? O değişim. Değişim videosu. İki kızın arasındaki değişim videosu. O onlardaki değişim bizimki değişim. Bayağı başarılı. Bence tak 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 ama Enes Batur kadar olamaz. Diğer videomuza geçelim arkadaşlar. Daha ben sana Merve Yalçın. Merve de güzel kız ama. Hakkını yemeyin arkadaşlar. Burada yavşama sanatı gibi bir şey yok arkadaşlar. Kız güzel dans ediyor. Kız güzel. Ben bunu anlamadım. 1 ile 2'yi anlamadım. Malle Romelle. Ben bunu anlamadım. Bakalım burada diyecektim. Birazdan yemek yiyeceğim arkadaşlar. Bu videodan sonra yemek yiyeceğim. Yiyemeyeceğim galiba. Biliyorsunuz yiyemeyeceğim. Böyle aç abla olmaz olsun arkadaşlar. <laughs> Kusura bakmayın, sizleri de için özür diliyorum bu videoda. Like atın. <laughs> Evet. Burada ne yapıyor hanım ablamız? Çinli yine bir şeyler yutuyorlar. Ses ne ya oğlum, bu çok gıcık lan.
Ses ne o ses?
Harbi bu Çinliler vallahi yemek yemesini anlamıyor arkadaşlar.
The other side of the pick and peel stone.
Bakalım burada ablamız var.
If you have trypophobia, this might bother you.
Sarışın ablamız var. Sarışınlar güzel olur.
This side is much thicker, which makes it a bit more difficult.
Sarışınlar. Burada bir şey gösterecek ablamız. O ne, kalıp sabun mu ne? O nasıl bir şey?
I don't think I'm doing this right.
Ben bir şey anlamadım şu anda.
Still very satisfying.
Created with free version for non-commercial use.
Oo, ablacığım bir şey yazsaydın anlardık da.
However, I think I like this side with the smaller holes better.
Ne yapıyor?
If you have problems picking your skin or picking your nails, this definitely helps.
El şey mi? El derisi mi? Hani ellerde böyle şaka oluyor ya, böyle el derisi. Ne varsa arkadaşlar yoruma yazabilir miyim? Lütfen, ben anlamadım.
Let's start the journey to find out what's the best electric toothbrush under $50.
Evet. Bu abimizi de görmüştük arkadaşlar keşfetimizde.
It's disclosing time.
Yine geldi. Dişi beyazlatacak. Yok.
Oh my goodness.
Aynen.
Oh,
Minion toothbrush.
Evet, diş fırçasıyla.
Pretty weak unboxing, but bonus points for extra soft bristles. Banana flavored toothpaste, my least favorite flavor. Glob flavored toothpaste.
Evet.
This is Dental Digest. Let's get brushing. Big fan of these bristles, but the vibrating motor's just a little too weak.
Evet, beyazlayacak mı? Evet. %100 efekt yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Bu TikTok'larda, YouTube keşfetlerinde, yani youtube keşfetimizde dediğimizde de arkadaşlar shorts videosuna çok az sayıda içerik üreten birileri var.
The toothpaste is not as bad as I remember. Let's check the after result. It's not too bad, but we could definitely find better. So far, this is the top contender.
Hepsini TikTok'tan alıp atıyorlar. Evet, abimiz güzel yine de beyazlattı dişlerini. Biz de inandık arkadaşlar. Evet, burada şaka
Cześć skarbie, jak tam ci minął dzień?
yapılıyor.
Julka?
Salak, ikizine mi denk geldin?
Myślałem, że jesteś w salonie, no co ty tu robisz?
Rus bunlar galiba.
Nie, to była moja siostra bliźniaczka, ale mam nadzieję, że się przywitałeś, nie?
Abi Rusların da o keki.
Tak, przywitałem się.
Burada hanım ablamız alınıyor ya. Her tek tek videolarını alıp montajlayıp sizlere sunmak istiyorum. İstiyorsanız yorumlar yazın. Biz sapız hala.
Bak bana, ikimiz yan yana.
Evet, burada Marcelo. Marcelo abimiz. Adam tenis topunu 100 sektiriyor lan. Yuh. Tenis topuyla 100 sektirilir mi? Marcelo abimiz. Arkadaşlar, YouTube keşfetimde videosu bu kadardı. Daha kısa olsun istemiyorum. Şimdi gelin arkadaşlar, size özel kıyam olsun. Big Bang akımı var ya arkadaşlar. 3-4 tane videosunu seçip aldım. Sana diyorum bak. Like at. Bak senin için yapıyorum. Video uzatıyorum ve daha güzellerini koyuyorum. Daha ne istiyorsun? Hadi arkadaşlar izleyelim onları. Evet. Sing Big Bang. Manyak bir şey. Burada pantolon ablamız. Allah. Bunlar ne ya böyle? Burada sevgilisiyle kız twerk yapıyor, sevgilisinin yanında. Köpekle oynuyor. <laughs> Adam da baka kaldı. <laughs> Evet, ablamız ne yapacak? Yapma abla. Güzelliğe yazık ya, yapma ya. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenip lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini de basarsanız çok ama çok mutlu olurum. Hangi içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorum bölgesine yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir dahaki serilerde görüşmek üzere. En kısa sürede gelecek arkadaşlar. Bol bol gelecek ve bildiğiniz üzere biraz da Buna Gülelim adlı yeni seri çıkardım arkadaşlar. Onun da ikinci bölümü gelecek. İlk bölümü kartlardan izleyebilirsiniz. Yanda çıkan diğer videolarımı gidebilir ve buradan kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.